Değerli drone severler, değerli bu drone'u daha çok sevenler, <laughs> tabii burada haritacı arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Şu an bir Phantom 4 Pro RTK cihazını test için dışarı çıktım ve onarımı gerçekleşen Phantom 4 Pro RTK cihazımızı testini gerçekleştireceğim. Bu cihazın en büyük özelliği biliyorsunuz ki RTK sistemi olan bir GPS'e, aynı zamanda PPK. RTK yapacağı zaman bir ground station sayesinde onu haberleştirerek sürekli sabit noktalar çok fazla atmadan kadastro amaçlı haritalar veya ortofoto diye adlandırılan haritalar oluşturulabiliyor bu makinayla. Tabi normal Phantom 4 Pro ile da haritalar oluşturuluyor. Fakat RTK'lı olduğunda daha fazla bir GPS sayısına sahip olan bu cihaz veya daha çok uyduya, GPS uydularına bağlanan bu cihaz daha böyle santim hassasiyetle uçuşlar gerçekleştirip santim hassasiyetle de bir harita yapmanıza olanak sağlıyor. Fiyatı fayda dengesini hesap ettiğiniz zaman bence çok pahalı bir cihaz. Ancak kendi sektöründe kullanan kullanıcılarımız bunun gerçekten değebileceğini söylüyorlar. Yani iç aksamı tamamen farklı, GPS sistemi tamamen farklı, kamera sistemi tamamen farklı. Ancak bu sistemler ne kadar farklı olursa olsun dıştan baktığınız zaman bir Phantom 4 Pro'ya benzeyen bir cihaz. Kamera sistemi yine normal Phantom 4 Pro'lardan farklı ama aynı anda fotoğraf çektiğinde shutter'ın üzerine GPS noktalarını yazdığı için orada da bir farklılık söz konusu. Evet, kısaca ben manuel bir test gerçekleştireceğim şimdi. Cihazımız kazalıydı ve onarım sonrası şöyle kontrol edeyim. Pervanelerimiz doğru. Pervane yönlerimiz doğru. Pervanelerimizin dönüş yönleri doğru ve ilk kalkışımızı gerçekleştiriyorum. Gayet stabil. Şöyle kendimden biraz uzaklaştırayım. Evet, gayet stabil bir halde. Şöyle bunlarda sensörlerimizi kapattım. Bana doğru yaklaşması için.
Shutter çok yüksekmiş. Oradan ISO'muzu ayarladık. Shutter'ımızı ayarladık. Auto'dan ISO'yu yükselttik. Manuel aldığımızda ise evet, ISO parlaklığımız da gayet güzel. Herhangi bir problem bulunmamakta. Şöyle normal uçuş tarzında olan hareketleri yaptırarak cihazın stabilliğini test ediyorum. Şu an binanın yansımalarından dahi olsa 11 tane GPS uydusuna bağlanabiliyor. Biraz daha açık alana aldığım zaman bu cihaz nereden baksanız yine 18, 20, yeri geldiğinde RTK yaptığında 28 GPS uydusuna kadar ben gördüm. Daha üstü olur mu olmaz mı? Orası tartışılır. Gören arkadaşlarımız da vardır. Onun için gayet faydalı ve güzel bir onarım da söz konusu olmuş. Cihazın aerodinamiğinden yana hiçbir problem bulunmamakta. Kullanıcısına iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Gel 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 gel. Evet. Manuel inişimizi de yaptık. Genelde onarım sonrası cihazlar sensör kalibrasyonu ister ve bazı durumlarda da sensör kalibrasyonunu biz unutuyoruz. Şöyle unutuyoruz. Hep ilk önce sensör kalibrasyonunu istemiyor. Biz cihazı uçurduktan sonra test aşamasında sensör kalibrasyonu ister. Aynen şu şekilde size de gösterebilirim. Sanırım görünüyordur. Evet. Kırmızı olarak sensör kalibrasyonu istiyor. Ve bunu da şimdi bilgisayarda Asistan 2'de yaparak tamamlamış olacağız. Herkese kırmızı uçuşlar.